Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün taş kadayıf yapalım. Öncelikle şerbetimizin limon hariç bütün malzemelerini katıp kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra limonunu ekliyoruz ve tekrar kaynatıyoruz. Ardından soğumaya bırakıyoruz. Sıra geldi hamura. Hamurun da bütün malzemelerini katıyoruz. Süt ılık olacak yalnız. Kattıktan sonra karıştırıyoruz ve kıvamı boza kıvamı olacak. Eğer daha önce pankek yaptıysanız o kıvamda da olabilir. Daha sonra bu kıvama geldikten sonra üzerini kapatıyoruz ve mayalanmasını bekliyoruz. Mayalanan hamurlarımızı yapışmaz bir tavaya döküyoruz. Tek taraflı pişecek şekilde pişiriyoruz. Alt tarafı kızaracak şekilde pişirdiğimiz zaman bir tabağa alıyoruz. Tabağa aldıktan sonra bakın altı bu şekilde olacak. Tabağa aldıktan sonra içine cevizleri koyup kapatıyoruz. Daha sonra kızgın yağın içine atıp kızartmaya başlıyoruz. Arkalı önlü kızartıyoruz. Kızaran kadayıflarımızı şerbetin içine atıp 2-3 dakika kadar bekletiyoruz. Beklettikten sonra bir tabağa alıyoruz ve ayrıca bu tabağın üstüne tekrar bu şerbetten dökebilirsiniz. Şimdiden herkese iyi bayramlar.